Kıymetli takipçilerimiz, şu anda yatak bağlarında Ünal ailesinden Yılmaz Ünal'ın bağ evindeyiz. Burada bugün kardeşi ve annesi babası için, yakınlar ölen geçmişleri için burada bir hayır yemeği verildi. Özvatan fırınında yapılan güveçler, salata, kavun, karpuz, daha sonra çay, ayran gibi şeyler ikram edildi burada. Biz de şimdi biraz tadına bakacağız birazdan güvecin. Biz görevimizi yaptık. Bazı çekimler yaptık. Sizlerle paylaşacağız. Burada çok güzel bir ortam var. Burada büyüklerimiz var. Ee, çok uzun zaman birbirini göremeyenler var. Burada toplandılar. Bu Yılmaz abinin en güzel şeyi, insanlar bir de burada topluyor böyle. Bir de ikramlarını yapıyor. Ona e, şimdiden çok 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 teşekkür ediyoruz. Sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Kardeşi için de, diğer anne ve babaları için de Allah rahmet eylesin diyoruz. Bu hayır inşallah yerine ulaşır. Buradan yatak bağlarından sizlere veda edeceğiz ama veda etmeden önce bir, de, bir sözüm var. Buradan e, bazı kişilerle sohbetler yapacağız. Onları da paylaşacağız. Bu sırada bizim seyretmiş olduğunuz videolarımızı lütfen paylaşın, beğenin ve tavsiye edin ki Özvatan'da daha büyüyelim, daha donanımlı olalım, daha gelişelim. Özvatan Yatak Bağlarından hepinize selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.